Mücadele tarihinden süzülerek geldiğimiz aşamada yıllardır baskı, her baskı yöneti, yöntemi uygulandı. Uygulanmaya da devam ediyor. Çözümsüzlükte ısrar eden yöntemler ise direnişle karşılandı. doksanlı yılların karanlığına karşı Cumartesi annelerinin direnişi öncü oldu. Bugün başta barış anneleri ve kadın mücadelesi olmak üzere tüm kesimler savaş politikalarına karşı direniyor. Halen ülkenin birçok yerinde barış ve adalet nöbetleri devam ediyor. Buradan hem toplumun vicdanı hem de öncüsü olan Cumartesi anneleri ve barış annelerini saygıyla selamlıyorum. Şimdi barışa Şimdi barışa hiç olmadığımız kadar ihtiyacımız var. En çok da kadınların ihtiyacı var. Çünkü çatışmalardan en çok yara alan kadınlardır. Öyleyse geleneklerimizde beyaz tülbendini yere atarak çatışmaları sonlandıran kadınların bugün de bu gücünü kullanması gerekir. Ben de çatışmaların son bulması için, tecrit sisteminin kaldırması için, bu coğrafyaya onurlu bir barışın gelmesi için tülbentimi tüm savaş kararlarının verildiği buraya atıyorum. Operasyonlar durdurulsun, İmralı'daki tecrit kaldırılsın, onurlu barışın yolu açılsın.